Bu videoda iPhone on yedi Pro'nuz için en iyi ve en kullanışlı iki halka tutuculu kılıfı sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi entegre halka tutuculu en iyi iki kılıfa bakalım. İlki bence daha uygun fiyatlı olanı ve bu Jet Tek markasına ait. Bu arada tüm kılıfların linkleri aşağıdaki açıklama kısmında olacak. Oradan bakabilirsiniz. Ve işte bu kılıf sanırım farklı renkleri de olabilir ama ben sadece siyahını gördüm yani. Evet, sadece siyahını gördüm. O kadar. Tamamen işlevsel bir kamera kontrol düğmesi var. Yani üzerinde kaydırma yapabiliyorsunuz ve dokunmatik olarak çalışıyor. Kameranızın kontrolünü kapatsa da içindeki metal plakalar sayesinde bu mümkün. Ayrıca mıknatıslı bir halkası var. Yani MagSafe şarj cihazına bağlanabiliyor. Şeyi açıp istediğiniz gibi dilediğiniz şekilde rahatça döndürebiliyorsunuz ve tamamen işlevsel, eksiksiz bir şekilde çalıştığını, sorunsuzca işlediğini görebiliyorsunuz. Bu gerçekten harika, etkileyici ve oldukça kullanışlı bir özellik. Açıyı tabii ki ayarlayabiliyorsunuz. Ve kılıf böyle görünüyor. Yani bu birincisi, e, şimdi ise ikincisi Taurus markasına ait. Ben turuncusunu aldım ama eminim farklı renkleri de vardır. Ve bunda da kamera kontrol düğmesi tamamen işlevsel ve böyle görünüyor. Biraz farklı ama açabiliyorsunuz. Ayrıca döndürebiliyorsunuz. Farklı açılarda nasıl isterseniz. Onunla istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İsterseniz böyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani evet, bu da gerçekten eğlenceli. Ve temelde çok benzer bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ee, buradaki en önemli fark ise öncelikle şunu belirtmek gerekir ki, e, bu noktada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar bulunmaktadır. Kamera çıkıntısının etrafındaki kenar. Burada T P U'dan yapılmış, sert plastikten değil ki bence bu daha iyi açıkçası. Bu sadece daha iyi. İkinci kısmı ise bu halkanın burada dönmesi. Burası dönüş noktası ve buradaki halka bu şekilde dönüyor. Yani dönüş noktası burada ve onun etrafında dönüyor. Yani evet, bu da bahsetmeye değer. Ve evet, bunlar ana farklar. İkisi de göz atmaya değer. Ayrıca eğer gerçekten halka tutuculu olmayan ama yine de standı olan başka kılıflar görmek isterseniz O zaman E S R'ye de göz atmak isteyebilirsiniz. Bende çok benzer iki E S R kılıfı var ama aralarındaki fark görsellikte ve görebilirsiniz bunun benzer bir dokunması gerçekten çok güzel. Parmağınızın altında gerçekten hoş bir his veriyor. İç kısmında eko deri var ve burada bir standı bulunuyor. Çok eğlenceli bir model. Yani buna da göz atabilirsiniz. Ayrıca Taurus markasının da burada standı olan bir modeli daha var. Ve bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Aşağıdaki açıklama kısmındaki tüm bağlantılara göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.